Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ozan Yolcu. beş sıfır sekiz kanalına hoş geldiniz. Yine bir yol videosuyla sizlerleyim. Başlıktan da gördüğünüz gibi geçtiğimiz bir hafta boyunca talihsizlikler silsilesi yaşıyorum. Bunlardan en önemlisi de Arife günü binamıza yıldırım düşmesi. Gülelim mi ağlayalım mı açıkçası bilmiyorum. Zararlarımızdan size bahsedeceğim. Ancak videoya geçmeden önce arkadaşlar, kanala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve videoları beğenerek bizleri desteklerseniz ayrıca mutlu oluruz. Soru ve görüşleriniz olursa da yorumlarda kendinizi belli edebilirsiniz. Şimdi hızlıca şu an ne yapıyorum ondan bahsedeyim. Sonra da bu geçtiğimiz günlerde yaşadığımız şeylerden bahsedelim. Şu anda sabah saat on arkadaşlar. Artık bahar havası var. Gördüğünüz gibi ben daha ince montlarla çıkıyorum. Ofise doğru gidiyorum. Dün ofise gidemedim çünkü açıkçası evde bazı cihazlarımız yıldırımdan ötürü bozulduğu için teknik servisler geldi. Yıldırım peki nasıl oldu arkadaşlar? Önce ondan bahsedeyim. Arkadaşlar Arife günü biz Beyza'yla mezarlık ziyareti yaptık. Hava çok güzeldi. Sonra güzel bir yerde kahvaltı ettik. O gün ikimiz de niyetli değildik açıkçası. Ve daha sonra bir alışveriş yapalım dedik ve süpermarkete girdik. Bayram alışverişi. Belki misafirlerimiz gelir, insanları ağırlayabilmek adına. Sonra hava birden kapandı arkadaşlar. Biz de anlamadık. Hani çok hızlı bir şekilde kapandı Sarıyer bölgesinde. Tam evin önüne geldik arabayla, bir yağmur başladı. Ben otuz dört yıllık hayatım boyunca böyle bir yağmura ne yurt içinde ne yurt dışında rastladım. Belki Karadeniz'de bu şekilde yağıyor olabilir. Ama orada bir, yani yaşamadığım için ve gittiğim dönemde de yağmur görmediğim için deneyimlemedim. Bizim oturduğumuz yer biliyorsunuz Kireçburnu arkadaşlar. Kireçburnu da biraz tepede kaldığı için, yani Kireçburnu Mahallesi bizim oturduğumuz yer biraz yukarıda kaldığı için ve ormanlık arazinin içerisinde olduğu için yıldırım düşme riski her zaman taşıyordu ama bu zamana kadar hiç böyle bir tecrübe yaşamadım. Ve tam eve girerken önce bir şimşek çaktı ama şimşeğin çakmasıyla gök gürlemesi aynı anda oldu ve bam diye bir ses geldi. Böyle yer sallandı o, de, o derece. Hani o kadar yakındaydı ve bizim binanın üzerine düştüğünü fark ettik biz. Binanın üzerine yıldırım düştüğü anda bizim evin içerisinden çat diye de bir ses geldi. Allah dedim, bir şey gitti herhalde. E tabii o anda biz yıldırımın bizim binaya geldiğini de anlamadık tabii. O anda ta on saniye olmamıştı. Ben dedim ki hani gök gürlemesinden ötürü falan herhalde içeride böyle bir şey oldu ama tabii zemin titreyince ben bir korktum orada. Hani dedim bir elektronik cihazımız bozuldu, bir beyaz eşyalar ilk önce aklıma geldi. Sonra bir baktım modem çalışmıyor. Allah dedim, yandık. Çünkü modem bizim evde her şeyimiz. Arife günündeyiz. Herhangi bir teknik arıza olması durumunda bayram günlerinde hiç kimse gelmeyeceğini biliyoruz. Dedik yandık. Yani modem çalışmazsa sadece televizyon izleyebiliriz. Hani evde olduğumuz süre zarfı içerisinde. Hani yine televizyondan da sadece normal kanalları, yani Dijitürk kanallarını izleriz.
Sonra televizyonu açtım. Görüntü var. Hiçbir sıkıntı yok. Aa, bir baktım ses yok. Ya dedim nasıl olmaz? Her şey çalışıyor. Ses çal- gelmiyor. Televizyona kulaklığı bağlıyorum. Kulaktan dinleyebiliyorum ama televizyonun kendi T V hoparlörü meğersem yanmış arkadaşlar. Yani o da patlamış. Dedim Allah yandık. Hemen Sony'ye bir mail attım. Dönmediler tabii ki. Dün sabah saatlerinde de Sony'yi aradım ve teknik servis çağırdım. Ben garantisinin devam ettiğini düşünüyordum ama garantisi, ben hep kurulum tarihini baz alarak düşünerek aslında ilerliyordum ama sanıyorum onların açıklamasına göre sadece beyaz eşyalarda bu geçerliymiş. Elektronik, televizyon vesaire gibi şeylerde fatura tarihi garanti kapsamının başlangıç tarihi olarak geçiyormuş. O yüzden de şimdi televizyonumuz yok evde. Ama internetimiz var. Ben hatlarda bir problem olduğunu düşünerekten sağlayıcıyı çağırdım ve kendileri gelip baktığı zaman hatlarda bir problem olmadığını, modemin yandığını söylediler. Ben modemi harici olarak almıştım ve gittim o gün. Aynı gün yeni modem aldım, taktım, kurulumunu gerçekleştirdim. Şu anda internetimiz çok şükür var. O da olmasaydı zaten kafayı yerdi. Beyza ile yaklaşık bayram günlerinde, yani evde olduğumuz süre içerisinde, çünkü bayram ziyaretlerimiz oldu bizim de. Evde köy hayatı yaşadık. İnternetimiz yok, televizyonumuz yok, sadece Moka var. Sohbet ediyoruz bol bol. Tavla oynadık, tavla aldık, tavla oynadık. Enteresan bir üç gün bayram günü geçirdik. Şu anda sadece televizyonumuz yok. Diğer elektronik cihazlarımızda bir problem yok. Bakalım televizyonla alakalı nasıl bir fiyat çıkacak bize, çünkü garanti kapsamına değerlendirilmiyor. Sadece bizim başımıza gelen bir şey de olmamış bu. Bizim binaya düşen yıldırım arkadaşlar bütün mahalleyi etkilemiş. Telekom'dan gelen internet teknik servisinin dediğine göre sizden sonra yüz yetmiş daireye daha aynı şikayetten gideceğim. Büyük ihtimal onların modemleri yandı. Hatlarda bir problem yok ama modemleri yandı. Siz dedi on ikinci kişisiniz. Yani diğer dairelerde buzdolapları, işte çamaşır makineleri, kurutma makineleri vesaire bunlardan bozulanlar olmuş. Biz yine ucuz atlattık. Hani öyle bakıyorum. Talihsizliğimiz burada. E, tabii bunların haricinde e, birçok hani <laughs> ekstra ve ekstra şeyler de yaşıyoruz. Hani benim günlük rutinlerim var zaten bu talihsizlik konusunda. O detaylara girmeme gerek yok. Bunların yanında tabii güzel gelişmeler de var. Bu güzel gelişmeler neler? Bugün özellikle arkadaşlar çok hayırlı bir haber gelecek inşallah. Dua ediyoruz. Benim eşimin ablası bugün İsviçre'de doğum yapacak. Bebeğimiz Sierra henüz gelmedi ve gelmemekte diretiyor. Anne karnı ona biraz rahatlık verdi galiba. Doğması gereken tarih geçti. üç dört gün kadar. Artık hani şu anda hastaneye yatırdılar. Ee, çocuk sanıyorum hareketlenmeye başladı. İnşallah Sierra bebeğimiz, yeğenimiz dünyaya gelecek. Onun için de ayrıca heyecanlıyız. Haber bekliyoruz. Şimdi Türkiye'de olmadıkları için aklımız hep orada. Direkt yanlarında olamadığımız için şu anda gelecek haberi, çalacak telefonu bekliyoruz. Telefonu da o yüzden yanımda tutuyorum. Çünkü e, Beyza da aynı şekilde hani heyecanlı ablası adına. Bakalım Sierra bebeğimiz nasıl bir şey olarak gelecek. Tabii oradaki teknoloji biraz daha ilerlediği için aslında biz bebeğin tipini vesairesini gördük. Babası Ahmet'e çok benziyor gördüğümüz kadarıyla. İnşallah bahtı açık, sağlıklı bir şekilde gelir. Nasıl olduğunu çok önemi yok. Önemli olan annesinin ve kendisinin sağlıklı olması. Kalbimiz ve dualarımız onlarla. Yaklaşık bir iki hafta oldu galiba video paylaşmayalı. Bunun sebepleri de arkadaşlar işte güncel süreçler, iş yoğunluğumuz, Moka'nın süreçleri oldu biliyorsunuz, kısırlaştırdık. Onunla alakalı süreçler oldu. Kendi özel işlerimiz oldu. O yüzden pek bir paylaşım yapamadık.
Yapamadım. Öncelikle bunun için de kusura bakmayın. Kireçburnu'yla alakalı birçok soru alıyoruz. Soruların da cevaplarını vereceğim şimdi hızlıca. Konseptlerimizle alakalı sorular var. Onları da söyleyeceğim. Kireçburnu'ndan başlamak gerekirse Kireçburnu ile alakalı çektiğim videolar oldukça ses getirdi. Basın mecrasında video hakkında yorumlar yapıldı, düşünceler paylaşıldı. İlk defa kadın futbolunda bu kadar cesur bir şekilde T F F'nin yapmış olduğu hataları, haksızlıkları dile getiren biri olduğunu söyleyenler oldu. Gereksiz bulanlar oldu. Onların da hakkını savunmamıza rağmen. Ama benim burada yapmaya çalıştığım şey bir savaş, bir cephe yaratmak, savaş açıp cephe yaratmak değil. Kadın futbolunun daha da iyi noktalara gelebilmesi adına gördüğüm eksiklikleri kendilerine, yani T F F'ye iletmeme rağmen çözülmemesinden ötürü daha fazla insana duyurarak aslında T F F'nin de dikkatini çekmek, sizlerin de bazı noktalarda farkına varmanızı sağlamak. Bu benim için çok kıymetli. Benim bu işten bir kazancım yok. Yani ki kadın futbolundan bir gelir elde etmiyorum. O yüzden de hani burada yapmaya çalıştığım şey tamamen gelişmekte olan kadın futboluna bir nebze de olsa fikir olarak olur, uyarı noktasında olur, katkıda bulunmak. Bugün biz varız, yarın yokuz ama kulüpler kalıcıdır. Ee, ne kulüplerin, ne sporcuların, ne yöneticilerin, ne hocaların, ne de diğer paydaşların hakkı yenmesin, günahına girilmesin. Derdimiz bu. Biz Kireçburnu Spor Kulübü olarak düşmeyi zaten hak ettik. Biz zaten bunu söylüyoruz. Ama yani biz düşüyoruz diye de bizi yok saymalarını biz kabul etmiyoruz. Veya en son paylaştığım videoda da söylediğim gibi biz playoff'lara dahil olmayacağımızı söyledik. Bunu bir protesto olarak da söylemiyoruz aslında. Bizim o günkü toplantıda söylediğimiz gibi, daha önce de T F F'yi ziyaret ettiğimizde söylediğimiz gibi bir statü değişikliğinde ve bizim de o statünün değişikliğine haberimiz olmadığı devre arasında gönderdiğimiz oyunculardan ötürü bizim elimizde zaten yetersiz kadro vardı. Biz de ligden düşeceğimiz için bu yetersiz kadroyla gidebildiğimiz noktaya kadar gittik zaten. Ama şimdi birden statü değiştirip dahil etmeleri transfer sezonunun son gününe denk geldi. Yani bizi playoff'lara dahil ettikleri gün arkadaşlar transfer sezonu bitti. Yani o yüzden de biz istesek de kadromuzu genişletemedik. Yani bu şu demekti. Biz bir hatayı playoff'a dahil edeme, etmeyerek sonra da ikinci bir hata daha yapıyoruz. Transferin son gününde playoff'lara dahil ediyoruz. Yani mağduriyetimize mağduriyet kattılar. Kendilerini haklı gösterebilmek adına, bizlere işte güya hak vermiş olmak adına bunu yaptılar ama bunu çok yanlış bir tarihte yaptılar. Ya bunlara biz açıkçası üzüldük. Ben şimdi artık tekrar tekrar bunları söylemek istemiyorum ama umarım bundan sonra benzer haksızlıklar yapılmaz. Ben açıkçası zaten hani biz kulüp olarak da kadın futbolundan oldukça soğuk, hani önümüzü göremiyoruz. Ha bu olmayacağız anlamına gelmiyor tabii ki, öyle bir düşüncemiz yok ama yani bizim soğumamız demek arkadaşlar yarın bir gün başka bir takımın da soğuması demek. Yani sonuçta bu bugün bize yapılan yarın başkasına da yapılabilir. Ama o zaman nasıl gelişecek bu kadın futbolu, değil mi? Bunları söylemek istedim aslında. Yani temelde özü buydu söylemek istediğim şeyin. Şimdi konseptlerimiz hakkında tekrar bir güncelleme yapayım size. Belki daha önce izlemeyen arkadaşlar olmuş. E, biliyorsunuz iki tane konseptimiz var.
Birincisi yolda mı yolunda mı video konseptimiz. Diğeri de arayan bulur konseptimiz. Bu arayan bulur konseptimizi daha önceki videolarda bahsettiğim gibi katıl butonunda yer alan kişilerle beraber çekeceğiz. Onlar için yapacağız. Katma değeri olan bir hediyeler vermek istiyoruz ve insanları iştahlandırmak istiyoruz. Kendi bütçemizle bir yere kadar bir şeyler yapabiliriz ama yerimize saymak istemiyoruz. Büyüyerek devam etmek istiyoruz. Ne kadar çok katıl butonunda insan olursa o kadar çok bütçe büyüyerek devam edecek ve hediyeler de büyüyerek devam edecek. Bizim amacımız bu. Şimdi yeni bir e, Beyza'nın bir fikri var. Onu yapmayı planlıyoruz önümüzdeki günlerde. E, yeni bir video konsepti. İsmini şu an açıklamayacağım. Ama keyifli, eğlenceli video içeriği planımız var. İnşallah onu da hayata geçiririz. Şu anda arkadaşlar Balta Limanı'nı geçtim. Rumeli Hisarı'na doğru gidiyorum. Oradan Bebek, Bebek'ten yukarı Etiler, Gayrettepe ve Mecidiyeköy üzerinden ofise geçeceğim. Oraya kadar belki videoyu tamamlamış oluruz çoktan ama son olarak yine sor, gelen soruları da cevaplarken dikkatimi çeken konulardan birisi de Amerika ile alakalı neden video çekmedim. Arkadaşlar Amerika ile alakalı video çekmiyorum. Çekmeme sebebim de açıkçası ben bu konuda bilirkişi değilim. Ben bu konuda sadece araştırmış bir insanım. Mülakata girmiş, deneyimlemiş, red yemiş bir insan. Birçok insan bununla alakalı videolar paylaşıyor. Yani Amerika'ya gitme süreciyle alakalı olarak. Birçok gitme metotları var. Kendi içerisinde değişen. Bazıları legal bir şekilde gitmek, ya bazıları illegal bir şekilde gitmek. İllegal gitme şekillerini zaten ben çok fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü burada insanları belirli bir riske yönlendirmek, özendirmek doğru değil. Ben bunu doğru bulmuyorum. Biz de zaten o yolu tercih etmiyoruz. Biz zaten yani oraya gitme amacımız tamamen turistik olduğu için neden illegal bir yolla gidelim? Hani biz turist vizemizi alır gideriz gibi düşünüyoruz. Şöyle bir istatistik var. Daha önceki shorts videomdan da belki görmüşsünüzdür. Geçtiğimiz günlerde küçük kuzenim Aslı Work and Travel için mülakata girdi. Ben götürdüm. Vizesini aldı. Ama çok kişi red diyor. Hani onu da söyleyeyim. Aslı'nın avantajı Almanya pasaportunda olması. Zaten onu sormuşlar duyduğum kadarıyla. O avantajından yararlandı. Ama bu bir istatistik. Benimle giden herkes arkadaşlar vizesini alıyor. Bunu ticari bir şekilde yapmayı düşünebilirim <laughs> belki. Tabii işin şakası bir yana. İnşallah herkesin kalbine göre olur. İnşallah insanlar hayal ettikleri şekilde her neresi olursa olsun gitmek istedikleri her yere giderler. Bizim tarafımızda ise süreç şu şekilde, biz tabii ki Amerika'ya gitmek hala istiyoruz. Yani ben çocukluğumdan beri merak ettiğim bir yer. Görmek, deneyimlemek, oradaki ortamı koklamak, belki yani hava değişimi bile için bile olsa gitmişken hani ne kadar uzağa gidebilirsin? İşte Avustralya'ya gidebilirsin, Amerika'ya gidebilirsin, işte Japonya'ya gidebilirsin vesaire. Oraların hepsini ben görmek istiyorum aslında. Çünkü hepsi ayrı ayrı kültür, ayrı ayrı alışkanlıklar, ayrı ayrı adet ve gelenekler, görenekler. Onların hepsini deneyimlemek lazım. Hayata bir kere geliyoruz. Kendi kabuğumuzdan çıkıp oraların kültürünü görüp kendimizi sorgulamamız gerektiğini düşünüyorum. Bir dünya turu da yapmak istiyoruz. Fırsatımız olursa tabii ki. Ama önceliğimiz şu anda Schengen vizesiyle bir Avrupa seyahatinde bulunmak. Beyza zaten Fransa'yı da merak ediyor, Paris'i. Orayı da görsün. Bir gezelim, bir tozalım. Oranın da bir kültürünü görelim. Ben de Fransa'ya çünkü daha önce gitmedim. Daha sonra tekrar bir Amerika vizesine başvuracağız. Umarım olur. Olmazsa canımız sağ olsun. Biz üzerimize düşen her şeyi fazlasıyla yapmaya çalıştık zaten. Bu arada altı Mayıs'ta arkadaşlar Green Card açıklanıyor. Green Card'a başvuran insanlar mutlaka var aranızda. Umarım Green Card hepinize çıkmaz belki ama gerçekten gönülden bunu isteyen herkese çıkar. Biliyorsunuz pasaport zorunluluğu kalktı başvuruda. O yüzden de bir yığılma var. Öyle duydum. O yüzden ihtimaller biraz azalmış gibi gözüküyor ama sonuçta birilerinin çıkacak. O birilerinden birisi siz de olabilirsiniz. İnşallah o konuda sizin kalbinize göre olur. Evet, videomuz bayağı uzadı gibi duruyor. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Yeni konseptlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın ve bizle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.